Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun arkadaşlar. Nuran'la Marjinal Mutfak'tan size şu güzel güllerimi ve güzel kekimi gönderiyorum arkadaşlar. Evet, bugün armutlu kek yaptık. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok isabetli oldu. Her şeyiyle mükemmel oldu elhamdülillah. Sizlerin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Armutlarınız varsa, benim evde yenmeyen armutlarım vardı. Onları değerlendirmiş oldum bu şekilde. Evet arkadaşlar, videomu mutlaka sonuna kadar izleyin ve püf noktalarını asla kaçırmayın arkadaşlar. Bu güzel kekin aynısından yapacaksınız. Beni Instagram'dan Nuran'la Marjinal Mutfak hesabından da takip edebilirsiniz arkadaşlar. Orada da günlük videolarımı paylaşıyorum. Evet, şimdi size iyi seyirler diliyorum.
Şimdi armutlarımızı güzelce şöyle şeklini şemalini bozmadan güzelce şöyle soyalım. Bütün armutlarımızı soyalım. Evet, şimdi armutlarımızı şöyle doğrayalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, armutlarımızı doğradık. Şimdi tepsimizi getiriyoruz. Ve tepsimizi şöyle taban kısmına şöyle bir yağlı kağıdı serdik arkadaşlar. Hemen şimdi şöyle armutlarımızı güzelce dizelim. Bismillahirrahmanirrahim. Armut şekillerine şekilli olan kısımları en alta koyarsak çevireceğiz ya zaten biz tepsimizi. O zaman o şekil gözükecek güzelce içinde. Evet, şimdi kabımızın içerisine evvela şöyle yumurtalarımızı kıralım arkadaşlar. Bismillah. Şimdi şekerimizi de ekleyelim. Şöyle bir bardak şekerim var arkadaşlar. Ölçüleri videomun aşağısındaki açıklama kısmına da ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bunu da ekliyoruz arkadaşlar. Şöyle biraz çırpalım. Şimdi sırasıyla sütümüzü ekleyelim arkadaşlar. Bir bardak sütüm var.
Yağ olarak sade yağ kullandığım için yarım su bardağı kullanıyorum arkadaşlar. Normal sıvı yağdan biraz daha fazla ekleyebilirsiniz. Şöyle yarım su, çünkü aroması çok fazla bunun. Şöyle çırpalım tekrar. Şimdi yoğurdumuz var arkadaşlar. Şöyle bir kase. Şu spatulamızla şunu temizleyelim. Şöyle içerisine arkadaşlar bugün vanilya yerine portakal çiçeği aroması kullanacağım. Arap arkadaşlarım kullanıyor. Kokusu çok hoşuma gidiyor. Şimdi arkadaşlar unumuzu ekleyeceğiz. Bütün sıvı malzemelerimizi ekledik. Unumuzu da eleyerek ekleyeceğiz arkadaşlar. Ölçeceğiz unumuzu. Şöyle 200 milimlik bir bardak var elimizde. Ölçüp öyle ekleyeceğiz. Şimdi ölçelim. Şimdi unumuzu bir bardak ekliyoruz. Bu aşamada arkadaşlar kabartma tozumuzu da ekleyelim. Her zaman unla beraber eleyerek kabartma tozumuzu da ekleyelim arkadaşlar. Haydi bismillah. Şimdi şunu biraz karıştıralım. Unu birden eklemiyorduk arkadaşlar. Şimdi biraz daha un ekleyeceğiz. Bir bardak daha unumuzu ekleyelim. Evet, ikinci bardağımızı da ekliyoruz arkadaşlar. Tekrar karıştıralım. Biraz daha, bir bardak daha gerekiyor arkadaşlar.
Bir su bardağı daha un eklemiştim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kekimiz hazır.
O video silinmiş.
Şöyle tepsimize getirelim şöyle.
Yani toplamda 3 su bardağı un aldı.
Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar, şimdi kekimizi üzerine gezdirelim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımızı da bu arada açtık. Evet arkadaşlar, şimdi önceden ısıtmış olduğumuz 200 derecelik fırına götürüyoruz. Alt üst ayarda tamamen kızarana kadar pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, ben 200 derecede pişirdim. Yaklaşık bir 30 dakika pişti. Şimdi soğudu. Gördüğünüz gibi tepsim fırın tepsisi arkadaşlar. Küçük yuvarlak çaplı tepsilerde de olur. Şöyle ters çeviriyorum soğuduktan sonra. Zaten altına da yağlı kağıt sermiştim. Gayet rahat açılıyor. Evet, gördüğünüz gibi çok güzel olmuş.
Şimdi kesip servis yapabiliriz arkadaşlar. Videomu buraya kadar izlediyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini de açarsanız bir dahaki videolarımdan anında haberdar olursunuz. Beni nerelerden takip ediyorsunuz? Yorumlara yazarsanız tanışırız arkadaşlar. Böylelikle. Evet, gördüğünüz gibi çok gerçekten güzel oldu. Armutlarım çok olduğu için arkadaşlar böyle büyük bir tepsi tercih ettim ki tüm armutları kullanabileyim. Onları da değerlendirmiş oldum. Şöyle size dokusunu da göstereyim arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldu. Çok güzel. Ev halkı da çok beğendi. Evet arkadaşlar, videomun burada sonuna geldik. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Hoşça kalın. Sağlıklı, afiyetle kalın.